Yeryüzünde adaleti sağlamakla görevliyiz. Allah Azze ve Celle bize ümmet diyor. Siz ümmetsiniz buyuruyor. Ümmet olarak isimlendirilen bir topluluk yeryüzünde adaleti temsil etmekle mükellef demektir. Adaleti yerleştirmekle sorumlu demektir. Yoksa Allah bize ümmetsiniz demezdi. Bir topluluğa ümmet adı verildiği zaman yeryüzünde siz sorumlusunuz demektir. Yeryüzünde adaleti gerçekleştireceksiniz. Farzları yerleştireceksiniz. Haramlarla kavga edecek, mücadele edeceksiniz. Kendi tarafınızdan olsa bile haksızlara haksız diyeceksiniz. Ananız babanız da olsa haksıza haksız diyeceksiniz. Ve hiçbir zaman yargısız infaz da yapmayacaksınız. Adalet budur. Her iki tarafı da dinleyeceksiniz.